Merhaba değerli arkadaşlar. Gülnaz ismi zaten bolluk bereket. Doğduğum günden beri bolluk bereketliyim. Herkese uğur getirdim. Nazar boncuğuyum. Kına gecelerinde bana yaptırırlar. Bolluk bereket için sarı rengi tercih edeceğiz. Para çakramızı çalıştıracağız. Mide çakramız para çakramızdır. Hem de değerle ilgilidir. Kendini değersiz insan hisseden insanlar zengin de olsa para geldiği gibi gider değerli arkadaşlarım. Düşünce gücüyle parayı kendimize çekeceğiz. Ben her daim para bana her yerden gelir. Ben para mıknatısıyım dedim. Hiçbir zaman yok demedim. Olsa da olmasa da hiçbir zaman bana evrende az bunu getirmedi. Parasız kalmadım. Her daim para bana gelir. Parayı harcarsan gelir değerli arkadaşlarım. 10 liran varsa 5 lirasını harcayacaksın. 1 lirasını yardım yapacaksın. 4 lirasını da biriktireceksin. Öyle diyelim sana. Ya da 5, 10 liran varsa 5 lirasını biriktireceksin. 1 lirasını yardım edeceksin. 4 lirasını harcayacaksın. Paranın üstüne para harcayamazsın. Harcarsan yokluk enerjisine elbette ki girersin değerli arkadaşım. Harcamalarına dikkat et. Bolluk enerjisi Gülnaz'la size para her yerden gelir. Sarı rengi tercih ediyoruz. Her daim para biriktiriyorum diyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Zenginlik enerjisini size gönderiyorum. Oldu, oldu, oldu.